Kanal D Haber Merkezi'nden iyi akşamlar sayın seyirciler. İstanbul Merter'de polisle silahlı çatışmaya giren bir terörist ölü ele geçirildi. Gece yarısı meydana gelen olayda teröristin üzerinde bir el bombası ve tabanca bulundu.
Polis ekibi Merter yakınlarında şüphelendiği bir kişiyi durdurmak istedi. Şüpheli polis otosuna ateş açınca çatışma çıktı ve masum insanlara zarar vermeye hazırlanan bir terörist olduğu belirlenen saldırgan öldürüldü. Ölen teröristin üstünden bir el bombası ve tabanca çıktı. Olay yerine gelen İstanbul Emniyet Müdürü Hasan Özdemir inceleme sonrası açıklama yaptı.
Üzerinde görebildiğimiz kadarıyla bir adet dokuz milimetre çapında büyük bir tabanca, yine görülür vaziyette cebinde bir el bombası gözüküyor.
Saldırganın cesedi olay yerine gelen ambulansla morga kaldırıldı. Gün boyu araştırmalar yapan polis, öldürülen teröristin bölücü örgüt üyesi Hamza Baş olduğunu belirledi.
Diyarbakır polisinden çocuklara anlamlı yardım. Polis memurlarının maaşlarından kesilen paralarla Diyarbakır'da eğitim gören bin beş yüz fakir öğrenciye çeşitli giyim ve okul malzemesi yardımı yapıldı.
Diyarbakır Faik Ali İlköğretim Okulu öğrencileri için önceki gün oldukça farklıydı. Polis amcaları minik öğrencilere giyecek ve okul malzemeleri götürdü. Ancak bu giyecek ve malzemeler öğrenciler için ayrı bir anlam taşıyordu. Bunları alabilmek için Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'nde görev yapan polisler aralarında para toplamıştı. Ve önceki gün düzenlenen törenle okula getirilen giyim eşyası ve okul malzemeleri öğrencilere dağıtıldı. Bu fırsatla öğrenciler merak ettiklerini de sorma fırsatı buldular.
Polis Akademisi. Oradan, oradan amir olarak mezun olursun. Bizler gibi ileride müdür olursun.
Okulda bir konuşma yapan Diyarbakır Emniyet Müdürü Gaffar Okan, polis arkadaşlarının bu davranışıyla gurur duyduğunu söyledi.
Bu polislerimizin anlamlı davranışlarından ötürü de gurur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Onlara da huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Hediyelerini alan miniklerin bir kısmı evlerinin yolunu tutarken, diğer bir kısmı da meraklı arkadaşlarına kendisine verilen malzemeleri gösterdi.
Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'nün başlattığı bu yardım kampanyasıyla birçok okulda toplam bin beş yüz öğrenciye çeşitli giyim ve okul malzemesi yardımında bulunulacak.
Nevruz Bayramı için Türkiye'nin dört bir yanında coşkulu kutlama hazırlıkları yapılıyor. Şanlıurfa'da da Emniyet Müdürlüğü Nevruz kutlamaları çerçevesinde halka hediyeler dağıtıyor.
Tüm yurtta yarın kutlanacak Nevruz Bayramı için son hazırlıklar yapılırken Şanlıurfa Emniyet Müdürlüğü de halka dağıtmak için çeşitli hediyeler hazırladı. Bir basın toplantısı düzenleyen Şanlıurfa Emniyet Müdürü Salih Tuzcu, Nevruz'un tüm halkın birlikte kutlayacağı